Arkadaşlar bugün yanımızda Renault Clio var ve bir de Burak abi var. Burak abi videoya konuk olduğun için çok teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim. Ne demek.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Onun haricinde arkadaşlar şimdi yavaş yavaş başlayalım aracımızı tanıtmaya. Aracımız 1.8 RSİ, B segmenti bir araç. Hayati bize bu motorun özellikleri hakkında birazcık bilgi versin. Sözü Hayati'ye bırakayım ben.
Aracımız 1.8 benzinli motora sahip olup 107 beygir güç üretmekle beraber 0 0 100'ü 8.9 saniyedir. Sözü Osman'a bırakıyorum.
Arkadaşlar aracımız gördüğünüz gibi böyle çok tatlı bir araç. Tam bir genç aracı. Ama yakıt tüketimi böyle tam olarak karışık biraz. Şu şekilde, çünkü aracın hacmine göre büyük bir motoru var. Aracın kendi küçük motoru büyük. Fazla basarsanız araç yakıt tüketimi yükselir. Ama normal şartlarda 7 litre, 7,5 litre yakıtı var aracın. Şimdi arkadaşlar aracın birazcık dışını inceleyelim. Ondan sonra baş diz mesafesi <laughs> bakarız. Ne kadar bakabilirsek. Bagaj testine bakarız. O şekilde videomuza devam ederiz. Arkadaşlar şimdi aracın dışını tanıtmaya başlayalım. İlk başta jantlardan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok tatlı 15 inç spor görünümlü bir jantımız var. Hayati, bu çift görünümlü olması nasıl olmuş araç sence?
Zaten motoruna göre spor ve araç görünümü var. Yani lastikler de araçta bir uyumu var yani.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi diskimiz ön arka her iki tarafta disk aracın, fren kaliperimizi kırmızıya boyamışlar. Yine aracın renk bütünlüğüyle hoş bir hava katmış. Şöyle yana doğru gelelim. Burada yine sinyal lambamız. Burada <laughs> herhalde kinaye olsun diye güzel bir Renault F1 Team yazımız var. Yine RSİ motorumuzun seçeneğini de buraya koymuşlar. Gördüğünüz gibi araç arkadaşlar çift kapılı ama normalde tek kapılı deniyor buna, yani çift kapılı derken tanıtmak için öyle söyledim. Burada yine gördüğünüz gibi kelebek camlarımız var, hem o tarafta hem bu tarafta. Arkasına doğru biraz gelmek olursak şurada böyle hafif, böyle çok şey değil ama yine tatlı bir spoilerımız mevcut. Bagaj hacmine biraz sonra geleceğiz. Şu an bir arkasını tanıtalım. Yine egzoz çıkışımız burada. Plakamız burada.
Burada bir Williams yazımız var. Bu Williams yazısı da aracın farklı bir motor seçeneği daha var büyük ihtimalle. Çünkü ben de öyle baktım. Bir 107 beygirlik bir de 105 beygirlik bir motorumuz var. Yine Clio yazımız burada arkadaşlar. Evet, şimdi yana doğru gelelim. Aracımızın benzin yakıt depo kapağı burada. Gördüğünüz gibi çok da yüksek bir araç değil. Aşırı tatlı bir araç arkadaşlar. Birkaç da yorumda bulunmak istiyorum. Size şöyle söyleyeyim, çok ulaşılabilir bir araç. Fiyat bandı da bildiğim kadarıyla 30 bin, işte 35 bin, temizi 40 bine kadar çıkıyor arkadaşlar. Hayat, sen de şöyle gel, sana birkaç tane soru sormak istiyorum. Şimdi aracın şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Bu araç tamam çok güzel, çok tatlı bir araç fakat burada bir kapı yok arkadaşlar. Yani her ne kadar böyle güzel bir görünümü olsa da kapı yok arkadaşlar. Sence hani burada bu aracı bu şekilde alacak olsan iki tane motor seçeneği var. Örnek veriyorum. Aynı aracın bu motordan bir de çift kapılı olan da var. Toplam 4 kapılı olan. Onu mu tercih ederdin yoksa bunu mu tercih ederdin?
Yani şu an şahsen ben bunu tercih ederim çünkü yani 4 kapılan aile arabası. Ailesiyle yani bayağı daha fazla dolaşacak olanlar için 4 kapı idealdir ama ben şahsen bunu tercih ederim.
Ama bu biraz daha genç işi değil mi? Şöyle gelelim. Burada gördüğünüz gibi bir tane <laughs> Motul yazımız var. Bir de bu araç 97 model arkadaşlar. 97 model olduğu için burada bir 97 yazımız var. Şimdi aracın şu arka kapısını açmasını göstereyim size. Ondan sonra içine geçeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar şuna basıyorsunuz, böyle geliyor. Gördüğünüz gibi buradan da arkaya doğru geçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar aracın içine geçelim. Aracın içi hakkında size birazcık bilgi vereyim. Aracın içinde görüşürüz. Arkadaşlar şu an aracımızın içindeyiz. İlk başta şöyle biraz bir sohbet edelim. Ondan sonra aracı tanıtmaya başlayayım. Arkadaşlar neden şu an bu aracın videosunu çekiyoruz? Çünkü arkadaşlar bu araçtan Türkiye'de satılık sadece şu an gözüken 8 tane var. Bir de böyle bir tuhaf, yani güçlü bir motoru var. Giderken de göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş aracın içini tanıtmaya başlayayım. Arkadaşlar burada bakın şöyle açayım. Aracın burada yağ göstergesi arkadaşlar. Yağ göstergesi burada. Burada yağ basıncının göstergesi. Burada da aracın basınç göstergesi mevcut. Bu da arkadaşlar yani her arabada 97 model bir arabada olabilecek özellikler değil bunlar yani. Onun hakkında size bilgi vereyim de. Aracımız orijinal 190 bin kilometrede, kilometresi de normal, çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi teybimiz buradan açılıyor. Şu şekilde açılıyor. Bakın burada yine teybimiz mevcut. Pioneer teybimiz. Onun haricinde <laughs> 4 cam diyordum arkadaşlar. 2 cam otomatik. Arkada zaten kelebek var. Şurada arkadaşlar aracımızın vitesi burada. Yine tatlı bir vites topuzu koymuşlar. Sonradan koymuş bu. Buradan şuradan şöyle torpidomuz pıt diye açılıyor. Gördüğünüz gibi.
Başka arkadaşlar bilgi vermek istediğim noktalar, aracın gördüğünüz gibi ibreleri burada, işte devir göstergesi burada. Şuradan arkadaşlar Fırat şöyle şurayı da gösterelim. Bak gördüğünüz gibi buradan camlar ayarlanabilir. Cam aynalar bu arada otomatik arkadaşlar. Onlar otomatik ayarlanıyor. Biraz geri çık Fırat'cığım. Buradan arkadaşlar sislerimiz, işte lambalarımız, arkadaki rezistansımız. Burada da yine görmüş olduğunuz gibi şöyle bakın aydınlatmalarımız mevcut. Şu şekilde burada yine makyaj aynamız var arkadaşlar. Burada yine bir makyaj aynamız var. Bu biraz <laughs> sıkıntılı bir durumda. Arkadaşlar en son olarak da şöyle yine bir kısa bir sohbet yapalım. Bagaj testi <laughs> yapacağız. Bu araçta da yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Lakin şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu araç Türkiye'de demin de söyledim sayılı olan bir araç. Bu aracı getirdiğimiz için ben de çok mutluyum. Burak abi'ye de çok teşekkür ediyorum. Şu anda yok. Video esnasında olacak. Fakat bu araca özel videoya 100 beğeni bekliyorum ve 1000 izlenme bekliyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Videoyu bir de paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hep beraber bir aile olmak istiyorum. 4x4 olarak İnşallah çok büyüyeceğiz. Şimdi Hayati ile beraber özel Clio RS özel bagaj testine geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi Hayati ile beraber bu aracı özel bagaj testi yapacağız. Hayati'nin yanına geçelim. Hayati. Açayım bagajı. Görüyorsunuz arkadaşlar aracın bagajı bir de açılıyor yani 97 model olmasına rağmen. Hayati. Şöyle yan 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 yan. Diğer türlü, diğer türlü, diğer türlü.
Nasıl?
Şöyle ileri doğru geç. Şöyle. Ha, o şekilde geri geri doğru.
Oğlum öyle hiç olmaz. Oğlum olmaz.
Tamam. Tamam. Hah.
Osman dur bir dakika.
Tamam.
Sen miydin?
Ha. Evet arkadaşlar, kapatayım bir saniye bakayım kapanacak mı?
Tam kapama da. Bagaj açılmıyor, tam kapama.
Açarız açarız.
Hayır kalsın.
Tamam.
Hiç riske girme.
<laughs> Tamam arkadaşlar, aracın bagajı biraz sıkıntılı ama yine de 10 numara <laughs> bagaj testi oldu. Şöyle.
Oy! Geçti.
<laughs> Evet arkadaşlar 10 numara bagaj testi oldu. Şimdi Hayati ile beraber baş diz mesafesine doğru geçelim.
Osman.
Şimdi çok ince, ince bir düzeltme yapayım. Buradaki arkadaşlar yağ sıcaklığı. Onu ben basıncı olarak söyledim. Orada bir yanlışlık olmasın. Şimdi baş diz mesafesine bakalım. Şunu şuradan şu şekilde açayım ben. Araç arkadaşlar çok mekanik. Hayati geçsen.
Arkadaşlar ben de şöyle geçeyim. Arkadaşlar geçenki videodaki gibi ortağımla geldik oturduk çok başarılı falan öyle bir şey yok arkadaşlar. Ama yine de yani tek kapılı bir araba için gene de iyi.
Gayet geniş.
Gene de iyi. Onun haricinde vermek istediğim başka bir bilgi şu an için arkadaşlar yok. Bagaj testimizi yaptık, motorumuzu gösterdik. Hayati bir istekte bulunalım.
Yorum yapıp like atmayı da unutmayın bu arada be.
Evet arkadaşlar şimdi aracın sürüşüne geçelim hep beraber.
Ama şunu da unutmayalım, aboneyi de.
Tamam, şimdi aracın sürüşüne geçelim hep beraber. Evet arkadaşlar şu an aracın içindeyiz. Burak abime aracın içinde bir kez daha teşekkür edeyim. Ede ede bitiremedik ama araç gerçekten çok nadir bulunan bir araç arkadaşlar. Şimdi ilk başta emniyet kemerlerimizi takalım.
Al bakalım.
Kemer burada. Kemerler de 10 numara, kırmızı detaylı.
Bunlar hepsi bir ekstra olarak yapılmış.
Aynen. Şimdi arkadaşlar ilk başta kemeri taktık. Lakin bir de ne vardı? Kolonyamızı da dökmeyi unutmayalım mutlaka. Mutlaka şöyle dökelim.
Kolonya ile bugün bizi bitirdin Osman. Tamam yeter Osman.
Tamam, dökeyim hayatım. Tamam şöyle ben de dökeyim arkadaşlar kolonyamı. Arkadaşlar görüyorsunuz arkada arabayı öttürüyorlar. Bunlar trafik magandaları değil mi Burak abicim?
Yani bizim arabamız ne kadar da şey olsa aynen.
Normal, standart. Evet arkadaşlar şimdi kalkalım.
Ama kimseye yem olmak da istemiyoruz.
Görüyorsunuz arkadaşlar öttürüyorlar arabalar. Hoş şeyler değil bunlar. Burak abi şimdi yavaş yavaş.
Yani ben de haftaya Varex taktırmayı düşünüyorum da.
Evet arkadaşlar bunlar tabii hep bir detay yani. Hep bunlar aracın güzellikleri. Şimdi arkadaşlar bu araçta biraz kamera fazla titreyebilir çünkü aracımız hani basık değil. Ya bu normal arabanın normal hali.
Evet normal.
Ondan dolayı kamera biraz titreyebilir. Şimdiden sizden bunun için özür dileyim. Şimdi arkadaşlar araçla alakalı biraz muhabbet etmeye başlayalım. Burak abi bu aracı bir genç, senin yaşta birisi neden alsın?
Hı hı. Vallahi neden alsın? Ben de bu konuyu çok düşündüm.
Bu arada arkadaşlar bir detay vereyim.
Gidişiyle efendim
Bir saniye Burak abi, burayı lütfen keseceğim seni. Arkadaşlar Burak abim asla araç konusunda, onun haricinde şey konusunda herhangi bir motorlu taşıt alırken, herhangi bir şey alırken asla israf yapmaz yani, bunu unutmayın. Burak abim bu araca asla para <laughs> vermiyor. Yalanlarına para vermemiştir. Bu detayı da vereyim.
asla vermem.
<laughs>
İyice araştırırım. Her noktasını, her zerresini, neler yapabileceğimi, ne şekilde benim işimi göreceğini. Bunları bilmeden de bir araç almam ama bu araba hakkında çok bir bilgim yoktu.
Burak abi cam biraz kısabilir miyim? Motor sesi çok geliyor da.
Tamam.
İşte camımızın motor rayı biraz sıkıntı olduğu için ses de yapıyor ama
<laughs> Mekanik arkadaşlar, bu araç hep mekanik. O sorun değil. Heh.
biraz daha kapatayım mı?
Yok sorun değil. Nasıl istersen şu an. Heh. Buyur Burak abi.
Ha ben ne konu neredeydi?
Konu şuradaydı.
Ha epey bir araştırdım arabayı da çok bir bilgi alamadım.
Neden?
Hatta bilgi alamadığımız için de sizinle konuştum ki böyle böyle alacak olan arkadaşlar en azından bir bilgi sahibi olsun.
Aynen, aynen. Aynen.
İşte bana herkes söyledi yedek parçasında problem var. Ama ben yedek parça olarak şanzıman ve motoru benim için iyiyse ve ben bunun parçalarını bulabiliyorsam çok bir problem etmedi.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sana abi. Şimdi 97 model bir araba bu araba. Bu arabadan Türkiye'de az var.
Evet.
7-8 tane var satılık.
Evet.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim ben sana abi. Tamam parçasını az buluyorsun da şöyle bir şey de var. Bu aracın zaten yürüyen aksamında, motor aksamında herhangi bir sıkıntı olmadıktan sonra hani bu aracın boyası falan olabilir yani abi.
O zaten onlar olur ya.
Olabilir şeyler yani bunlar.
Çünkü hani bunlara çok takılmamak da lazım. Sonuçta yaşı belli.
Aynen.
23 yaşında bir araç.
Aynen.
Ben de takılmıyorum zaten. Ama sonuçta içinde, sağında, şasisinde bir yerinde boya olsun istemiyorum. Öyle de bir araç değil zaten. Öyle bir araçtan da zaten kolay kolay almam.
Almam. <laughs> Burak abi bilenler bilir arkadaşlar.
Alınmasını da aynen öyle, aynen öyle.
Hayati birkaç soru da sen yönelt Burak abime.
Evet. Gidişi nasıl abi arabanın?
Evet.
Valla ben gidişi görünümünden çok gidişine de aşık oldum.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Gerçekten bu arabaya aşık oldum yani.
İçi sizi
Yakıtı da çok iyi. Hani şöyle iyi. Normal bir dizel araç gibi ya da normal bir benzinli araç gibi yakmıyor ama ben normal bir kullanımda yakıtını çok görmedim yani. Ölçmede ölçmedim ama çok umursamıyorum yakıtını da.
Abi.
Basıncı da aşırı bir yaktığını olmuyor yani. İyi yani.
Abi sürüşü iyi dedin. Süspansiyonları da katarak yani süspansiyonları sert mi yumuşak mı nasıl?
iyi tepki veriyor mu?
Asfaltta her şey güzel de stabilizeye, köy yollarına düşmememiz lazım.
<laughs>
O zaman biraz problem yaşıyoruz.
Aynen aynen. Yaşıyoruz. O şekilde arkadaşlar.
Abi fiyat performans olarak 10 üzerinden kaç verirsin?
Ya
Arkadaşlar Burak abi kesiyorum. Arkadaşlar şu an yanımızdan çok namlı bir Broadway geçiyor. Araç dedemin arabası. Burak abi korna verebilir miyiz ona? <laughs> Evet arkadaşlar devam edebiliriz.
ya fiyat ben 8 veririm ya. Niye diye sorarsanız ya bu fiyata şu an Tofaş, Doğan, Kuş neslinin hiçbirini alamıyorsunuz.
Niye abi? Tamam kanka sakin.
Yani iyi bir Doğan'ı şu an 50 bin lira para vermek gerekiyor.
Tamam.
Ya bu detaylara baktığınız zaman da bu paraya bu araba benim için efsane bir şey hatta.
Buradan dönelim abi. Ya da bir yukarıdan gidelim, bir yukarıdan gidelim.
Herhalde olsun.
Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, fiyat performansı şimdi geçen arkadaşlarım da bana belirtti. Yok işte çok yüksek veriyorsun. Kanka yok işte biraz yüksek puan veriyorsun. Şimdi Burak abimin tanıdıkları, akrabaları araç alım satım işi yapıyor değil mi abi?
Aynen onlar doğru.
Doğru. Aynen. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Burak abi. Şu an ucuz bir araba var mı abi?
Ucuz bir araba yok.
Yok.
Ne yazık ki yok.
Tek sadece şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlar. Ediyor mu? Yani bu tamam hepsi pahalı ama bu yine de bu fiyatı ediyor mu? Şimdi örnek vereyim. Kimseden de linç yiyip kimsenin arabasını kötülemek istemiyorum ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Ne?
Şimdi tutup da siz bu arabaya, Burak abi sen şimdi tutup bu arabaya örneğin 30 bin lira değil de 70 bin lira olsa 70 bin lira verir miydin?
Verme.
Ha, şimdi örnek vereyim, bir Doğan'a 150 bin 200 bin lira verilir mi? Linç yemek istemiyorum ama. Şimdi verilmez.
Hayatta verilmez. Yani öyle bir boyut yok. Öyle bir fiyat yok.
Yok. Ha, öyle bir fiyat yok.
Abi arabada memnun olmadığın bir özelliği var mı şu an?
Aynen yani mesela şu da olsa çok iyi olurdu. Böyle çok büyük değil de.
Vallahi benim için en büyük şey klimadır araçta. Bu arabada da klima yok. Ya benim için bir eksisi odur. Ama çok da klimayı aramıyorum.
<laughs>
Çünkü performans versin bana. O da memnun ediyor beni.
Buradan dönelim abi. Bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar.
O yüzden
O bilgiyi de unutmayalım. Arkadaşlar araç hidrolik direksiyon.
hidrolik direksiyon ABS'li.
ABS'li. Arkadaşlar bu araç <laughs> hani biraz da şöyle bir sokak dilinde falan konuşmak olursa bu araç makine arkadaşlar. Bu araç bir suç aleti.
Aynen öyle.
Yani
Şu koşullar için.
şu koşullar için. Bir de arkadaşlar bu videoyu çekmemdeki en büyük sebeplerden biri, size göstermem sebeplerinden biri ulaşılabilir bir araba. Yani şimdi diğer araçlara göre ulaşılabilir abi.
Aynen.
Şimdi 30 bin lira verip bu aracı almak zevk meselesi yani, bunu verebilirsiniz yani bu araca.
Yani öyle de çok aslında çok da ulaşılabilir değil Osman.
Ha evet, satılımı az.
Yani öyle hepsini bulayım alayım falan değil. Ben epey bir baktım ettim. En sonunda buna karar verdim. Bir de kırmızı olunca da bitiyor insan ya. Ayrı bir şey oluyor yani.
Evet, kırmızı olsun. Kırmızı olsun, 1 lira fazla olsun. Hayati'nin bir de sözü vardır. Hayati neydi? Aslanın yemini.
Kısmayacaksın.
Evet, kısmayacaksınız arkadaşlar.
Hayır. Aslan besleyen yemini kısmaz.
Ha, yemini kısmaz arkadaşlar. Bunu unutmayalım yani şimdi.
Yani şöyle söyleyeyim. 1800 motor araçta şimdi çok yapıyor muhabbeti zaten olmaz.
Olmaz yani.
Ki çok yakmıyor.
Zevk arabası.
Yine de çok yakmıyor yani.
Aynen, yine de çok yakmıyor yani.
Benim için yakmıyor en azından, öyle söyleyeyim.
Evet. Arkadaşlar şimdi araçla alakalı vereceğimiz bilgiler bu kadar. Burak abi bu videoya konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Abi son bir sorum daha var.
Rica ederim.
Hayati bir soru daha sorsun arkadaşlar.
Bu arabayla uzun yola çıkar mısın yani konfor açısından?
Ha, onu ben de soracaktım abi.
Çıkarım.
Çıkar mısınız?
Gerçekten çıkarım. Hatta biraz düz yolda falan gittikten sonra anlarsınız niye böyle söylediğimi.
Şuraya da bir korna verelim.
Çünkü arabanın motoru büyük ya. Sizi yormuyor. Gaz tepkisiyle şeyiyle mesela ben 100-110 bandında arabanın ne motor sesini alıyorsunuz ne başka bir şey.
Yormuyor aynen arkadaşlar. Bu araç için normal arkadaşlar yani. 100-110 bandı gerçekten normal.
O yüzden de zaten her yere giderim ben bu araçla.
Burak abi çok hafif şöyle basarken bir de içine görebilir miyiz? Bakın arkadaşlar şu şekilde göstereyim size. Şöyle çok tatlı bir gaz tepkisi var aracın.
Görüyorsunuz arkadaşlar yani hani
Kesici ses ama ayrı bir tat veriyor.
ayrı bir tadı var arkadaşlar, bambaşka.
Hayır, tüm videslerde kesici yemiyor yani, onu mu istiyorsunuz?
Şöyle duralım abi, biraz yavaş gidelim, ben çünkü bayağı korktum arkadaşlar. Araç gerçekten adam böyle içini ürpertiyor yani. <laughs> Hani şu an kırmızı olmuş olabilirim video esnasında.
Ya sen ürperiyorsun, ben keyif alıyorum.
Evet yani arkadaşlar işte araç tutkusu, araç şeyi böyle bir şey. Abi aşağıdan gidebilir miyiz?
Sen yeter ki istiyorsan buradan uçalım.
Bu ya
Nasıl istiyorsan.
Evet yani araç zaten arkadaşlar hafif uçuyor.
Uçalım abi.
Evet bu şekilde.
Hadi bakalım burada kaç basıyor araba.
Şimdi araç için vereceğimiz bilgiler bu kadar. 0 yüzünü göstereceğiz size şimdi arkadaşlar. Ben şu anlık videoyu durduralım. 0 yüzde görüşmeye dek hoşçakalın. Arkadaşlar kapanış için şu an aracın dışındayız. Burak abi aracı getirdiğin için çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim. Size feda olsun.
Araç gerçekten çok teşekkür ederim. Araç Türkiye'de sayılı olan araçlardan arkadaşlar. Burak abime de bunu getirdiği için çok teşekkür ediyorum. Makina yani. Bunun adı araç değil, makina. Bu kadar küçük araçta bu kadar büyük motor olması efsane bir şey. Şimdi isteklerimize sizden yavaşça başlayalım.
Arkadaşlar videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.
Burak abi senden de bir istek alabilirsek.
Arkadaşlar bu adamlar güzel işler becermek istiyorlar. Başarmak istiyorlar. O yüzden siz beğenin, yorum yapın ve destek olun arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de en son olarak videoyu beğenip like atmayı, o benim özel lafım. Like atmayı unutmayın demeyeyim bu sefer. Çünkü Hayati'cim onu dedi. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Aracın artılarıyla eksileriyle bugün tanıttık. Siz de yorumda araçla alakalı güzel özelliklerini, kötü özelliklerini belirtmek isterseniz söyleyin. Ve bir sonraki videoda görmek istediğiniz aracı yorumlarda belirtin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Hayati bir görüşürüz de.
Hoşça kalın.